Bu çöp kutusu dolu. Bir oyuncak bebek var. Çöpe atılmış. LaLiLu yardımcı olacak. Yüzünü silelim. Kulaklarını temizleyelim. Çok daha iyi. Çuval bezi alalım. Kuyruğu dikelim.
Wow.
Yüzgeci hazırlayalım. Kuyruk inceldi. Çok kirli. Çöp torbası parçası. Küpeler yerine balık kancaları. Fakir Ariel çok mütevazı yaşıyor. Bu plaj çöplerle dolu. Ne karmaşa. Kum çöplüğe dönüştü. Hepsinin toplanması gerekiyor. Önümüzde çok iş var. Flounder merhaba.
Mmm.
Neredesin? Yardım et.
Okay.
Arkadaşlar birlikte işe koyuldular. Çok dağınık. Nereye gidiyorsun Ariel? Onu atacağım ve geri geleceğim. Aa! Deniz kızı ağa dolandı. Yardım edin. Çocuklar, bana yardım edin. 500 beğeni toplayalım ve Ariel'i kurtaralım. Beğen butonuna basın. Bu Sebastian. Yardım et. Aa, buraya nasıl geldin? Bekle.
Phew.
Teşekkürler. İzleyicimize teşekkürler.
Thank you.
Renk değiştiren Barbie. Kutuyu açalım. Bebeğimizi alalım. Etiketi çıkaralım. Bebeğimizi koyalım. Sihir gerçekleşiyor. Altın tabakasının altından güzel Barbie çıktı. Vay canına.
Hello.
Neredeyim ben?
Wow.
LaLiLu atölyesinde. Yengeç kumaşı sürükledi. Bir kuyruk yapalım. Lüks zengin kuyruk. Deniz kızı Barbie çarpıcı. Zengin kızın canı sıkılıyor. Ne istiyorum?
Hmm?
Willy, Viola.
Hey.
Sizin için ne yapabilirim hanımefendi? Muhtemelen susadım ya da sadece sıcak. Siz tahmin edin. Elimizden geleni yapıyoruz. Geliyoruz. Hizmetçiler efendilerini memnun etmek için etrafta koşuşturuyorlar. Şimdi daha iyi hissediyor musunuz? Şimdi üşüyorum.
Okay.
Kokteyl ister misiniz? Aa, fikrimi değiştirdim.
Uh-uh.
Bir alkış. Hizmetçiler saçlarını tarıyor. Bir alkış daha. Arp çalıyorlar ve ardından kuyruk masajı yapıyorlar. Bir alkış daha. Sırada ne var? Aa! Üzgünüm. Biraz abarttım.
Bir kutu Pepsi alalım. Daha büyük hale getirelim. Harika. Ya! Her şeyi çizelim. Çatalı keselim. Paslandırarak eskitelim. Çatal denizin dibinde yatıyor. Ariel ve Flounder kovalamaca oynuyor. Sıra sende. Koş! Seni yakalayacağım. Acele et. Bak, bu da ne? Garip görünüyor. Belki saç içindir. Hay aksi. Sen gerçek bir moda tutkunusun. Ben her şeyi halledeceğim. Çok daha iyi. Belki de bunun farklı bir amacı vardır. Vay canına. Bir sürü yumuşak kil. Her şeyi dikkatlice yoğuralım. Bir deniz kabuğu. Yumuşak kille kaplayalım. Bir koltuk. Daha fazla kristal. Lüks sırt. Zenginlere özel taht. Barbie'nin şatosu boş. Efendim neredesiniz? Burada kimse yok mu? Yaşasın. Uzun zamandır tahtında oturmak istiyordum. Bunu getirin, şunu getirin. Herkes beni memnun etmeli. Uzanıp çay içeceğim. Bu numaralar da ne Willy? Aa, beni korkuttun. Çayı tahtın üzerine döküldü. Olamaz. Beni yok mu edecek? Sus. Bir şey düşüneceğiz. Bezlerle silmeye çalışalım. Hiçbir şey olmuyor. Yeni bir taht sipariş etmekle daha kolay. Eskisini saklayalım.
Wow.
Vay canına. Ne sürpriz. Sevimli. Bu taht çok daha iyi. Ursula kurnaz bir plan yapıyor. Bu deniz kızının güzelliğini ve gençliğini istiyorum. Tel alalım. Arp'ın kemerini bükelim. Boncuk seçelim. Tele geçirelim. Arp sesleri çok rahatlatıcı. Ariel deniz tabanı keşfediyor. Bu iyi şans. Batık gemi. Peki bu nedir? Vay canına. Bir arp. Her zaman çalmayı hayal etmişimdir. Deniz sakinleri seslerden etkileniyor. Aa, kulaklarım buna bayıldı. Daha yakından bakacağım. Nereden geliyor? Evet, bu Ariel. Sesini çalacağım. Şşş, yakaladım seni. Suşi çubukları. Taştan yapılmış mat. Kafesimizi yapalım.
Deniz bitkileri. Deniz dekoru. Daha fazla zincir. Ursula ne yapıyor? Barbie zengin bir kafeste zincirlenmiş bile. Buna hakkın yok. Kafese gir. İşte böyle. Bir iksir hazırlayacağım. Karakas Vita Olvina. Sihir başlasın. Küçük deniz kızları çaresizlik içinde ağlıyor. Bir fikrim var. Ses benimleyken şarkı söyleyeceğim. Ne? Pekala. Yeterli malzeme yok. Ariel'in başı dertte. Dostum, anahtarın olduğu sandığı bul ve bizi kurtar. Acele et. Bu anahtarı alalım. Altın bir kabukla kapatalım. Ve işte incilerle süsleyelim. Duvarlar yapalım. Daha fazla inci. Deniz kabuğu kilidi. Bu kutu doğru anahtarı tutuyor. Nerede olabilir? Aa, buldum. Güvenlik uyuyor. Harika. Aa. Daha hızlı. Başardım. Aa, efendimiz kızacak. Anahtarı bana ver. Mümkün değil. Dikkatlerini dağıtacağım. Aç. Vay canına. Özgürlük. Hadi seni şimdi serbest bırakalım. Evet, kurtulduk. Hadi buradan uzaklaşalım. Eski bir fırça alalım. Kılları keselim. Bu mumluğu kullanalım. Kuyruklarımızı yerleştirelim. Askılar. Deniz kızının gardırobu düzenlenecek. Küçük deniz kızları Ursula'dan kaçtı. Hı, İlginç bir macera. Hadi evime dönelim. Peşimden yüz. İşte benim kalem. Vay canına. Zarif bir zevkim var. Seni giydirebilir miyim?
Okay.
Willy, gardırobu getir.
Hey.
Yeah, okay.
En iyi kıyafetler emrinizde. Yeni bir kuyruk deneyelim.
Hmm. Wow.
Bununla başlayalım.
Oh.
Ne düşünüyorsun?
Hmm.
Bir şeyler ters. Bir deneme daha. Çok daha iyi.
Wow.
Ama üçüncüsü en iyisiydi.
Wow.
Harika. Onu çok sevdim. Henüz bitmedi. Saçları.
Deniz kabuklarını toplayalım. Yengeç, buraya koş. Teşekkürler. Suyla dolduralım. Bir çay seti. Tepsiyi birleştirelim. Her şey incilerle parıldıyor. Çay seremonisi için hazır. Küçük deniz kızları bir araya geldi. Çayımız nerede? Bu doğru. Willy. Çay geldi hanımlar. Keyfine bak Ariel. Nefis. Teşekkürler hanımefendi. Çok tatlısın. Kesinlikle birbirlerinden hoşlandılar. Aa, siz çifte kumruları yalnız bırakacağım. <laughs> Çift dans etmeye başladı. Tanışmamız çok güzel. Tesadüf diye bir şey yoktur. <laughs> Tüm değişiklikler daha iyi oldu. Merhaba Barbie. Hadi görünüşünü değiştirelim. Vay canına. Barbie bir bebek bekliyor. Hadi bebeği giydirelim. Mükemmel uyar. Vay canına.
Wow.
Bayıldım. Küpeleri değiştirelim. Bir kürk manto. Muhteşem zengin bir görünüm. Barbie ve Ken villalarının avlusunda dinleniyor. Bebeğin ultrason resmini ne zaman getirecekler? Sabırlı ol aşkım. Buyurun. Domatesli makarna. Bunu yemeyeceğim. Bebeğin resmini görmek istiyorum. Barbie çok gergin. Ne yapacağız? Biraz pastaya ne dersin? Hiçbir şey yemeyeceğim. Bebeği görmek istiyorum. Bir şey düşün. Tamam. Uşak uzun zamandır beklenen resimle geri dönüyor. Aa, benim küçüğüm. Çok mutluyum. Ken bebek tekmeliyor. Unutulmaz bir duygu. Çift hastaneye koşuyor. Bebek doğmak üzere. Biraz kıyafete ihtiyacım var. Aa, paçavralar iş görür. Kıyafetin her yeri yamalı. Kafasında bir şal var. Terlikler, yüzü kirli. Barbie bir bebek bekliyor ve fakir olmasına rağmen iyimserliğini kaybetmiyor. Barbie bir gecekonduda yaşıyor ve evine bakıyor. Aa, yeni bir gün. Kalkma zamanı. Of! Gecekondu çöküyor. Pekala. Tamir etmek zorunda kalacağım. Ah, bitti. Şimdi bahçe, havuçlar, sebzelerle dolu bir sepet. Yemek pişirme zamanı. Şimdi rahatlayabilir ve bazı el işlerini yapabilir. Küçük çocuğum için kıyafetler. İlmek ilmek. Seni bekliyorum bebeğim. Bir yoğurt kutusu.
Kabı kaplayalım. Bir parça plastik. Takalım. Bir sap haline getirelim. Bir battaniye. Vay canına. Küçük bir yaprak. Keselim. Bir battaniye görevi görecek. Tekerlekleri monte edelim. Barbie çıkartmaları. Bebek arabası fakir görünüyor ama harika çalışıyor. Barbie bahçede. Güzel bir elma. Hay aksi, bebek tekmeliyor.
Hmm.
Neler oluyor? Aa, başlıyor gibi görünüyor. Hastaneye gitmem gerekiyor. Barbie bisikletine biniyor. Hastaneye geldi. Zengin Barbie de orada. Anneler, LaLiLu Hastanesi'ne hoş geldiniz.
Wow.
Barbie odasında. Perdeyi kapatalım. İşte bu kadar. Ufaklıklarınızla tanışın.
Wow.
İyi şanslar. Teşekkürler. Bir bebek arabasına ihtiyacım var.
Hmm.
Barbie bebeği için bisikletten bir bebek arabası yapıyor. Vay canına. Hadi eve gidelim ufaklık. Küçük bir ayna. Kapağı çıkaralım. Süzgeçten bir tente. Yumuşak bir yatak. Bir cebinlik. Bir para dönencesi. Zengin bebek için muhteşem bir beşik. Herkes Barbie'nin dönüşünü bekliyor. O da çok güzel görünüyor. Anne ve baba geri döndü. Beğendin mi? Çok güzel.
Wow.
Hizmetçiler bebeğin gelişinden memnun. Onu tutabilir miyim?
Wow.
Tabii ki. O çok tatlı. Evet, kesinlikle büyüleyici. Peki bu nedir? Normal bir beşik mi? Onu zengin bir taneyle değiştirelim. Yeni bir beşik. Lüks görünüyor. Barbie dikkatlice inceliyor.
Hmm.
Mükemmel. Bebeği uyutmama izin ver. Bebek beşiği sevmiyor. Ebeveynler endişeli. Ondan kurtul. Şuna bak. Muhteşem görünüyor. Tam da ihtiyacımız olan şey. Mükemmel. Bir para atlı karıncası. Bebek yeni beşiği seviyor. Aile mutlu. Plastik kap. Bir bıçakla keselim. Çubuklar. Onları kürdanlarla sabitleyelim. Banyo süngeri. Vay canına. Bolca köpük. Fakir küveti çok çevre dostu görünüyor. Barbie bahçede çalışıyor. Çiçeği sulayacağım. Ufaklık yakınlarda oynuyor. Acıktım. Lezzetli bir elma. Sincap da aç. Mücadele başlıyor. Burada neler oluyor? Aa, çok kirlenmişsiniz. Size banyo yaptırmam gerekiyor. Barbie küçük bir küvet çıkarıyor. Mükemmel.
Hadi gidelim ufaklık. Köpük yükselmeye başladı bile. Ufaklık ördeklerle banyo yapmaktan hoşlanıyor. Ne temiz bir bebek. Sandalye kullanışlı olacak. Oturma kısmını keselim. Bir kap yerleştirelim. Bebek için muhteşem bir lazımlık. Barbie bebeğiyle oturuyor. Sorun ne tatlım? Biberonu getirin. Buyurun. Teşekkürler. Nefis, lezzetli. Barbie kızıyla ilgileniyor. Aa, yine huysuzlanıyor. Lazımlığa ihtiyacımız var. Çok çeşitli lazımlıklar var. Uşak seçenekler öneriyor. Buna ne dersiniz? Saf altın. Uygun değil. Buna ne dersiniz? Ufaklık protesto ediyor. Bak, kız bundan hoşlanmıyor. Uşak başka bir tane almaya koşuyor. Süper altın lazımlık getiriyor. Mükemmel. Şimdi ufaklık işini yapabilir. Hadi gidelim canım. Ve uşağın biraz temizlik yapması gerek. Parlak bir detay alalım. Yan kısmı yapıştıralım. Tebeşirle eskitelim. Sap. İplikten yapılmış teller. Ukulele çalalım mı? Fakir Barbie bebeğiyle gerçek dünyadan çok uzak olmayan bir yerde yürüyor. Ah, çöplükte bir şey var. Vay canına, bir ukulele. Bu çok işe yarayacak. Ufaklık için çalacağım. Bebek çok heyecanlı. Seyirci toplanıyor. Vay canına, o yetenekli. Dinleyiciler Barbie'ye para veriyorlar. Vay, bu çok fazla. Vay canına, ne ses ama. Çok yeteneklisin. Bu sana. Fakir Barbie parayla kaplı. Ne şans ama. Anne parayı bebek arabasına koyuyor. Ufaklık zar zor sığıyor. Pomponlar. Birkaç tane seçelim. Kabarık bacaklar. Kürkü keselim. Bir kutuya katlayalım. Harika bir oyuncak ayı. Mağazada çok çeşitli seçenekler var. Barbie bebeğiyle geldi. İyi günler. Ne arıyorsunuz? Küçük kızım için güzel bir oyuncağa ihtiyacım var. Eskisi tamamen yıpranmış. Olamaz. Bebeğiniz için yeni bir arkadaş bulacağız. Bakın. Bu değil.
Mm. Hmm.
Bir oyuncak ayıya ne dersiniz?
Oh.
Ah, ne kadar sevimli. Ufaklık da oyuncağı seviyor. Parayı alın. Hayır, bu bir hediye. Güle güle.
Thank you.
Zengin Barbie kendi bebeğiyle parkta.
Oh.
Git kızla oyna bakalım. Çocuklar hemen arkadaş oldular. Ne kadar tatlı. Evet. Küçük kızlar oyuncak takas ediyor ve anneler ortak bir nokta buldu. Boncuklu bir kutu.
Büyük kulplar. Şeffaf bir boncuktan bir çaydanlık yapacağız. Harika bir çay seti. Zengin Barbie misafirlerini bekliyor. Her şey hazır. Merhaba.
Hello?
Oynamak ister misin ufaklık? Çok güzel görünüyorsun. Kızlar birlikte harika zaman geçiriyorlar. Çocuklar için bir şeyler hazırladım. Ufaklıklar için muhteşem bir çay seti. Ne kadar güzel. Tatlılar. Woohoo! Küçük hanımlar çay partisi yapıyor. Aa, ne kadar tatlı. Harika değiller mi? Küçük kızlar mutlu. Ve Barbie'ler çok iyi arkadaş oldular. Vay canına. Kinder. Ambalaj kullanışlı olacak. Altın sandık. Birkaç madeni para ve yarım yumurta koyalım. Vay canına. Şimdi altın. Yumuşak kumaşı keselim. Yumuşak dolgu. Ufaklıkların güvenliği için bir çift çocuk koltuğu. Fakir Barbie bir alışveriş yapmak için geldi. Bir araba almak istiyorum. Bir model seçtiyseniz ödeme yapabilirsiniz. Barbie parayı teslim etti. İşte anahtar. Bir arabam var. Yaşasın. Barbie'ye göstereceğim. Vay canına. Harika bir araba. Arkadaşı çok mutlu. Sana bir hediyem var. Getir lütfen. Kız bir çocuk koltuğu getiriyor. Harika. Ne kadar güzel. Uşak bebeği getiriyor ve arabaya koyuyor. Anneler restorana gidiyor. Benim için çok şey ifade ediyorsun Barbie. Hayatımı daha iyiye doğru değiştirdin. Gerçek dostlar. Bir pipet parçası keselim. Tutkalla dolduralım. Pembe simle karıştıralım. Simli tutkal en sıra dışı kendi yap fikirlerini hayata geçirmenize yardımcı olacak. Küçük Barbie en sevdiği oyuncaklarıyla oynuyor. Bunny, bugün misafirimiz olacaksın. Hayır. O benimle gelecek. Hey, bu hiç adil değil. Geri ver onu. Yakalamaya çalış. Ups, yapıştırıcı yere döküldü. Uh-oh, başımız belaya mı girecek? Hak ettiğini aldın. Tavşanım. Bana yardım et abla. Tamam, bana elini ver. Birlikte oynamak çok daha eğlenceli. Çok fazla Lego parçası var. Önce eski bir fırça kullanalım. Plastik parçayı keselim.
Biraz sihir, pembe mikroskop. Güçlü mercekleri ekleyelim. Bu cihaz çocukları bilim öğrenmeye motive edecek. Artık bir biyoloji sınıfımız var. Çocuklar, bugün sıra dışı bir dersimiz olacak. Mikroskop altında farklı maddelerin yapısını inceleyeceğiz. Barbie, biraz saça ihtiyacımız var. Yapısını öğrenelim. Camın üzerine koydum. Gücü ayarlayalım. Bir göz atın. Ben de görmek istiyorum. Şimdi herkese şaka yapacağım. Çocuk mikroskop altındaki saçların yerine gizlice bir böcek yerleştirdi. Şimdi korkutucu görünüyor. Bir sürü bacak görünüyor.
Hmm.
Bunu sen mi yaptın? Koşmaya başlasan iyi edersin. Noel ağacı. Bir top alalım. Eski boyayı silelim. Yumuşak bir pembe. Kıtaları çizelim. Bir pamuklu çubuk alalım. Küreyi bir stand üzerine sabitleyelim. Dünyamızı bu küreyle incelemek çok daha eğlenceli. Şimdi okulda bir coğrafya dersi var. Çocuklar, hatırlayın. Dersimi beğendiniz mi? Bir fikrim var. Çocuklar, dersimize devam edelim. Hocam, neden kıyafetlerinizi değiştirdiniz? Size dünya modasından bahsetmek istiyorum. Bu kıyafetin nereden geldiğini kim söyleyebilir? Belki buralarda bir yerde. Size göstereceğim. Her şey ortada. Zekice. Bu şekilde hatırlamak çok daha kolay. Öğretmen öğrencilerine ilginç bir yaklaşımda bulundu. Hadi mini bir sırt çantası yapalım. Döşemeyi yapıştıralım. Duvar kağıdı. Evde iki kat daha yapalım. Parlak askıları sabitleyelim. Küçük bir koltuk. Mobilyaların geri kalanı da küçük. Bu şeffaf kapıyı hava delikleriyle süsleyelim. Çocuklar mutlu olacak. Annem çocuklara bakmak için burada kaldı. Sessizce oturun ve size lezzetli bir şey getireyim. Eğlenmek ister misin? Buradaki her şeyi keşfetmeliyiz. Aa, portakallar. Ups, her şey dağıldı. Bak neredeyim. Yaşasın. Hadi ormana gidelim. İşte buradayım. Ne yaptın sen? Enerjini ilginç bir şeye yönlendirmelisin. Sırt çantalı bir eve ne dersin? Bak, iki katın var. Oynayabileceğin bir şeyler var. Çocuklar mutlu. Şimdi onlar meşgul ve annemiz dinlenebilir.
Bu kedi taşıma çantası süper bir sırt çantasına dönüşecek. Ağzını kapatalım. Kenarlarını köpük kağıtla güçlendirelim. Duvarlar duvar kağıdı baskılarıyla dekore ediliyor. Mobilyalara geçelim. Eski bir kalem tıraş hazırlayalım. Keçe kare. Ekolojik kürkten sırtı olan yumuşak bir koltuk dikelim. Bacakları takalım. Artık rahat bir sandalyemiz var. Şişe. Üst kısmını keselim. Pembeye boyayalım. Bir stand yapalım. Bir abajur takalım. Bu lambader bir iç dekorasyon objesi olacak. Kaplar bir çift kutuya ayrıldı. Pembe daha güzel. Her şeyi birleştirelim. Artık aynanın altında geniş bir çekmecemiz var. Hadi bir yatak yapalım. Güzel bir yastık, sıcak bir battaniye. Tatlı rüyalar. Evi mobilyalarla dolduralım. Çok sevimli ve pembe. En üst kattan kaydırakla aşağı inebilirsiniz. Evin dışına kabarık kürk ekleyelim. Küçük Barbie kardeşiyle birlikte rahat bir evde dinleniyor. Çocuklar, biraz ikram getirdim. Aa, ben varım.
Thank you.
Teşekkürler anneciğim. Bu çikolatalı çörekleri deneyin. Yarın için birkaç şaka düşünelim mi? Bir sürü fikrim var. Aa, bu çikolatalı çörekler. Yatmak için hazırlanma vakti geldi. Saçımı tarayacağım. Günlüğüme birkaç düşüncemi yazmamın zamanı geldi. Tatlı rüyalar tatlım. Barbie çok tatlı. Özellikle de uyurken. Mucize kalemleri ayıralım. Ucunu çıkaralım. Bir pastel boya etiketi ekleyelim. Boya kalemlerini bir kutuya koyalım. Çizim için mükemmel. Tatlım, ben birazdan çıkacağım. Sorumluluk sende. Sorun değil anne. Ne yapacaksın? Bir şeyler düşüneceğim. Tamam, gitmem gerek. Uslu bir kız ol.
Okay.
Sonunda annemin makyaj çantasına bakabiliyorum. Vay canına, bir kalem. Duvarı süslemem gerek. Aa Barbie, kendini kreatif mi hissediyorsun? Böylesi daha iyi değil mi anne? Kreatiflik teşvik edilmeli. Ama kalem kötü. İşte bir boya kalem seti.
Wow.
Bununla her şey çizilebilir. Anne ve kızı duvarları birlikte muhteşem bir tabiat manzarasına boyadılar.
Parlak bir kalem kutusu yapalım. Bir cırt cırt ekleyelim. Kalemden bir uç çıkaralım. Yukarıda bir ayının ağzı var. Bu sap şeker serpintileriyle kaplı gibi görünüyor. Bir kalemi ayıralım. Parıltılı bantla saralım. Eksik olan tek şey bir çizgi. Dersimiz tüm hızıyla devam ediyor. Çocuklar, okul malzemelerinizi alın. Bugün sizin için bir ödevim var. Bir at çizin. İyi ki yepyeni bir kalem kutusu almışım. Vay canına. Cindy, çok güzel malzemelerim var. Bir kalem alabilir miyim?
Uh-huh.
Ve benim için bir cetvel. Herkes harika bir iş çıkardı. Hepiniz gerçekten yeteneklisiniz. Şeffaf plastik işinize yarayacaktır. Şablonları yapıştıralım. Makas için boşluklar açalım. Her şeyi kesebilirsiniz. Bu küçük kız moda tasarımcısı olmayı hayal ediyor. Kıyafetlerim bütün dünyayı ele geçirecek. Eskizler yapmaya başlayacağım. Ama kumaşı nerede bulabilirim?
Woo!
Aa, makas. Perdeler olur. Parçalar etrafta uçuştu. Elbisem neredeyse hazır. Sadece süslemem gerekiyor. Yakınlarda bir yastık olması çok iyi. Anneme göstereceğim. Tatlım, yemek vakti. Perdelerimize ne oldu?
Oh my gosh.
Anne bak, bu elbiseyi kendim yaptım. Görüyorum. Yeteneklisin bebeğim.